Merhabalar, ben Gainex'ten araştırma uzmanı Tuğçe Aksoy. Haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte piyasaya yön verebileceğini düşündüğümüz haber başlıklarımıza bakacağız. Daha sonrasında da bir teknik analiz incelememiz olacak. O halde haber başlıklarımıza göz atarak videomuzu başlatalım. İlk haberimize baktığımızda her yıl Amerika'da yayınlanan en çok büyüyen şirketler listesine kripto para dünyasından iki yeni aktör katıldı. Listenin ilk sırasında kripto borç verme platformu olan BlockFi, ardından Ripple şirketini görmekteyiz. Kripto para birimlerine olan ilgi arttıkça kripto şirketlerinin de büyüdüğünün haberlerini daha sık duymaktayız. Bir sonraki haberimize geçtiğimizde Dogecoin Foundation yöneticisi Android ve iOS cihazlarda yeni LibDogecoin testini yani güncellemesini duyurdu. Android ve iOS cihazlarla uyumlu olmasını sağlayacak bu gelişme ile kullanıcıların ağın standartlarıyla uyumlu ürünler tasarlamasını sağlama amacı taşıyor. Ve son olarak Çin teknoloji devi Tencent'in N F T satışını durdurduğu açıklandı. Ellerinde N F T olan kullanıcılar geri ödeme talep edebilecek. Haberlerimizi aktardıktan sonra teknik analiz kısmımıza Bitcoin'in grafiğini açarak başlayalım. Piyasa dominansı yüzde otuz dokuz seviyelerine düşen lider kripto paranın son yirmi dört saatlik grafiğine baktığımızda yüzde ikilik bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Son aylarda oluşan kanallar ve formasyonlar geçerliliğini aynı şekilde koruyor. Bugün grafiğimize baktığımızda alışların arttığını görmekteyiz. Bitcoin Haziran ayından beri devam eden kanalın orta çizgisinde başarılı bir test gerçekleştirdi ve tekrar yirmi dört bin dolar seviyesinin üstüne çıkmayı başardı. Her ne kadar haftanın ilk iki gününün aksine daha iyimser bir hava söz konusu olsa da haftanın geriye kalan üç iş gününde Amerika tarafından açıklanacak önemli veriler var. Piyasayı etkileyeceğini düşündüğümüz bu veriler ham petrol stokları ve işsizlik başvuruları diye örneklendirebiliriz. Veriler dahilinde piyasa daha da hareketlenebilir. Beklenti dahilinde gelecek verilerin akabinde yirmi altı bin dolar seviyeleri test edilebilir. Enflasyon kaynaklı çok pozitif veriler beklemek doğru değil. Ancak son açıklanan verilerin piyasayı olumlu etkileyecek seviyede geldiğini göz önünde bulundurursak yeni verilerin de beklentiler dahilinde gelmesi ihtimali yüksek. Ancak yine de on üç Temmuz'dan sonra oluşan takoz formasyonunun alt çizgisinin testi alım için değerlendirilebilir. Bunun dışında yine kanalın ortasından geçen kesikli çizgi ve yirmi üç bin sekiz yüz dolar seviyeleri alım için beklenebilecek fırsatlar. Öte yandan aşırı alım ve aşırı satış bölgelerini gösteren R S I skoruna baktığımızda kırk yedi seviyesinde ivme kazanarak elli beş seviyesine yükseldiğini görmekteyiz. Aşırı alım bölgesine doğru hareketlilik devam ediyor diyebiliriz. Dolayısıyla yirmi dört bin sekiz yüz yirmi beş bin arası kar satışları ile karşılaşma ihtimali söz konusu olduğundan bu fiyatlarda bir miktar düzeltme görebiliriz. Dedikten sonra Ethereum'un grafiğini inceleyelim. Lider Altcoin son beş gündür gelen kar satışları ile birlikte yaklaşık yüzde yedi düşüş yaşadı. Bir süredir devam eden takoz formasyonunun alt çizgisinde geçtiğimiz saatlerde başarılı bir test gerçekleştirdi ve güne alış yönünde başladı. Yaklaşık yüzde iki yükselişle bin dokuz yüz on dolar seviyelerinde işlem görüyor. Alımların artması şüphesiz Amerika tarafından gelecek ekonomik verilerle doğrudan bağlantılı olacak. Bu veriler dahilinde hareket etmekte fayda var. Öngörüler ve beklentiler verilerin piyasayı olumlu etkileyecek şekilde geleceği yönünde. Bu sebeple iki bin on dokuz dolar ve formasyonun üst çizgisine denk gelen fiyatlarda kar satışları ile karşılaşılabilir. Öte yandan alım için uygun bölgeler ise formasyonun alt çizgisine denk gelen fiyatlar ilk göze çarpan bölgeler. Alt çizginin olası kırılması ise sert bir düzeltmeyi beraberinde getirebilir. Böyle bir senaryoda fiyatın konsolide olmasını beklemekte yarar var. Alım için gözetilecek diğer seviyeler ise bin sekiz yüz ve bin altı yüz dolayları dikkate alınabilir. Son olarak R S I skoru kararsız bölgede düşük ivmeyle yatay seyrine devam ediyor. Şu an kırk yedi seviyelerinde olan R S I skorunda elli üstü gelirse alımlarda bir ivme görünebilir. Size aktaracaklarımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.
Gainex. Gelecek elinizde.